Mükemmel. Öncelikle tencereye soğuk su ve işkembeyi ekleyip temizlenmek üzere yarım saat 45 dakika kadar kaynatıyoruz. İşkembe kaynadıktan sonra suyunu süzüyoruz. Ardından tencereye tekrar soğuk su ekleyip işkembemizi pişirmek üzere 1 saat kadar haşlanmaya bırakıyoruz. Haşlanan işkembenin suyunu atmıyoruz. Bu çorbamızın suyu olacak. İşkembeyi doğruyoruz. Kemik suyu ile birlikte tekrar tencereye aktarıyoruz. Bir kenarda terbiyemizi hazırlayıp çorba suyu ile temperliyoruz. Tarifin detaylarını açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca çorbayı daha detaylı anlattığım uzun videoya kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çorbamıza terbiyesini ekledikten sonra uslanması için 5-10 dakika kadar kaynatıyoruz. Ardından çorbamız hazır. Dilediğiniz şekilde servis edip tüketebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdiden afiyet olsun. Mükemmel.